İşte 18 işçinin mahsur kaldığı madenin içinden görüntüler. Karaman'ın Ermenek ilçesine bağlı Güney Yurt beldesindeki madende mahsur kalan 18 işçiyi arama kurtarma çalışmaları sürüyor. Su tahliyesi devam ederken madenden de vagonlarla balçık çıkartılıyor. Ya, 150 metre derinlikte yürütülen o çalışmalar İHA kameraları tarafından görüntülendi. Çalışmalar abi şu işte, aşağıda su çekiyorlar. Su çekiyorlar aşağıda. Şimdi yani, çekiyorlar şöyle büyük. boru da çekiyorlar. Tabii bak bir bas, şey çektik. bir daha bakıyorlar suya. Burada arkadaşlar ne yapıyor abi? Burada arkadaşlar su var su var. Dalgış mı alıyor? Hayır. Daha... Üçüncü dalgış mı? Kaçıncı dalgış mı? Bu mi? Üçüncü mi? Şöyle yapalım. Peki nasıl gidiyor çalışmalar abi? İyi mi yani? Biz su çekiliyor mu? Şu, şimdi. daha ne kadar su var tahmini? Vallahi tamam, daha yeni yeni çekmiyor işte. Ama ne kadar var bilmiyorum. Şimdi aşağıya bir tam bir şey yemiyoruz. Peki su, su eklenmeye et... de... Burası kaç metre su? 80 metre, 180 metre. Daha, derinmiş de, daha güzel aşağı biz aşağı inmedik. Biz kaç metre ediyoruz şu anda? Şu an biz 150 metre ediyoruz, aşağıdayız. Yukarıda de aşağı 150 metre aşağı aşağı aşağıdayız.